Mesele öyle bir karışık hale geldi ki bugün mesela e, yine baktık sabah şöyle bir haberle karşılaştık. Şimdi de limanlara girişlerde iki ülke e, birbirine e, tarife uygulamaya başlayacaklar. Burada liman ücretlerinde ciddi bir artış oldu. E, ve Bessent'ın da e, açıklamaları oldu. Yani e, Çin'i ciddi şekilde suçlayan açıklamalar oldu. İşte kendileri bir resesyona girdiler. Resesyondayken böyle davranılmaz. Leninist politikalar uyguluyorlar. E, kendileri bu bir ekonomik e, çukurun içine düşmüşken dünyayı da buraya çekmek istiyorlar gibi e, ağır ifadeleri de oldu. E, G yedi toplantısında bunların konuşulacağını da ifade etti. Biraz şöyle görüyoruz Murat Bey. E, bileceğiniz üzere işte Nisan'da başla, başlamıştı bu yüzde yüz kırk beşlere çıkan vergiler. Sonra Mayıs ayında bir yapılan toplantılarla He Lifeng'in katıldığı Çin tarafında, e, yine hazine tarafında da e, A B D için e, Bessent'ın katıldığı e, toplantılar çerçevesinde doksan günlük bir anlaşmaya ulaşılmış ve hemen hemen eski düzene dönülmüş. yüzde on A B D'nin lehine olacak şekilde bir vergilendirme sistemi kalmıştı. Sadece fenitelin e, konulu maddelerin, işte uyuşturucu yapımına yönelik bazı plastik maddelerin e, hususunda daha sonra görüşülecek denmişti. Tam bu süre dolmak üzereyken artık iki başkanın da Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği e, toplantısında, zirvesinde görüşerek e, artık biraz daha böyle e, tarafların görüşmeleriyle bunun dengeleneceği düşünülüyordu ki tam e, bu anlaş bu görüşmeye gelmeden önce Çin masaya oturmadan bu e, nadir element kartını çekti. Zaten on yedi adet element bunlar. Daha önce e, beş tanesini zaten ihra-, e, ihracını kısıtlamışlardı. Şimdi yedi tane daha eklendi. Bir de bununla beraber bunların yapımı, çıkarımı, e, kullanımıyla alakalı e, kısıtlamaları da bu makinalara da kısıtlama getirdi. Hatta bunlarla alakalı çiplerin çeşitli lisanslamalar yapılması ve bu alanda kullanılacak onların da engellenmesi için yapmıştı. Peki bunu biraz neden yaptılar? Hem masaya oturmadan artık bu geçici süre bitmeden önce biraz eli güçlendirmek, hem de asıl kavgayı sanki Çin başlatmış gibi gözüküyor ama asıl kavgayı zaten Trump başlatmıştı ve şunu demişti: Nvidia gibi e, çok önemli Tayvan merkezli oradan da alınan e, teknolojiyle beraber e, Nvidia'da üretilen önemli çiplerin Çin'e e, özellikle ihracatının sınırlanması. Bu e, daha Mayıs ayında e, gelir gelmez bunu orada birkaç, işte başkan olduktan birkaç ay sonra daha bu kavga başlamadan önce gerçekleştirmişti. E, Çin'in de bu taraftan talebi var. Siz bize ihracat kısıtlaması yapıyorsunuz. E madem artık süre de bitiyor, biz de bu ihracat kısıtlamasını yaparız. Karşı tarafı kitleriz görüşü vardı. Çin çok diplomatik davrandı. Trump başta kızdı. Hatta görüşmeyeceğim dedi. Sonra e, Vance e, görüşme o, olabilir e, dedi. Tekrar bir açıklama daha yapıldı Beyaz Saray'dan. Ve en son Trump da her şey yoluna girdi.